Merhaba değerli izleyiciler, evet seçimler bitti. Avrupa siyasetine biz de geri dönebiliriz ama onun öncesinde seçimlerin hemen arkasından Avrupa Birliği'nden gelen tepkilere çok az değinmek istiyorum. Genel olarak Erdoğan'ı tebrik ettiler, AB liderleri ve birlikte çalışmaya hazırız mesajı verdiler. Dış ilişkiler politikası, yüksek sesliliği, Cizah Borel ve e, AB'nin genişlemeden sorumlu e, komisyon üyesi ki ne zamandır kendisinden bir şey duymuyorduk. E, i̇smini bile unutmuşum. Oliver Oliver Varhely. E, e, Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci e, tur se sonucuyla ilgili olarak bir ortak açıklama yaptılar. Ve açıklamada Avrupa Birliği e, Türkiye'de 28 Mayıs'ta yapılan seçim lerde işte Türk halkının yüksek katılımıyla e, demokratik halkını kullanmasını övgüyle e, karşılıyor gibisinden bir şeyler söylediler. E, e, Tayyip Erdoğan'ın yeniden seçilmesi dolayısıyla e, tebrik ediyoruz dediler. E, e, ayrıca Avrupa güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı Agit'in ve Avrupa Konseyi'nin seçimlerle ilgili nihai bulgularının beklendiğini de belirttiler bu açıklamada. Avrupa Birliği'nin Doğu Akdeniz'de e, istikrarlı ve e, güvenli bir ortamın e, yanı sıra Türkiye ile e, işbirliğine dayalı ve karşılıklı yarar sağlayan bir ilişkiyi sürdürmek istediği, bunda stratejik bir çıkar gördüğünü belirttiler. Ama tabii açıklamada hiçbir şekilde seçimin nasıl yapıldığı, ne gibi süreçler içinde adil olmayan bir şekilde yapıldığı konusunda hiçbir referans yok. Ee, AB'nin ayrıca Türk vatandaşlarının yararına insan hakları, hukukun üstünlüğü, ulusal, e, pardon, uluslararası hukuk ve bölgesel istikrar sahipleri temelinde ortak refah ve istikrar için yapıcı bir ilişkiye doğru ilerlemek amacıyla Türkiye ile birlikte çalışmaya hazır olduğu e, açıklamada belirtildi. Yani yine e, durumu idare edecek son derece genel e, ifadeler. Erdoğan'la özellikle göç bağlamında iyi ilişkilerin, işlevsel ilişkilerin sürdürüleceği anlaşılıyor. Ortalığı yani doğrusunu söylemek gerekirse durumu idare eden hiçbir suya savunmaya, sabuna dokunmayan bir açıklama. E, gördük Avrupa Birliği makamlarından beklediğimiz üzere. Bir başka seçimlerde İspanya'da yapıldı aslında. Yerel seçimlerdi bu seçimler ama e, sonucu çok daha e, kapsamlı oldu. Bu yerel seçimlerde e, muhalefette olan e, sağ partiler e, özellikle güçlendiler. E, biliyorsunuz e, şu anda e, iktidarda e, bir sol koalisyon var Sosyalist Parti ile Podemos koalisyonu ama e, seçim sonuçlarına göre en fazla oyu alan parti Merkez Sağ Halk Partisi oldu 35 milyon seçmen yaklaşık olarak İspanya'da e, kayıtlı bunun 166'sı sandığa gitti 3'te 2'si 12 özel yönetim parlamentosunun ve 8131 belediye meclis üyesinin belirlendiği bir seçim yapıldı. Ve eee İçişleri Bakanlığının resmi sonuçları açıkladığı internet sitesi çökmüş bu arada. Veri akışında bir zorluk e, durumu da olmuş. Ama sonuçta e, e, İspanya'daki Halk Partisi oyların yaklaşık yüzde otuz aldı. Geçen seçimlerde bu yüzde yirmi ikiydi. E, Sosyalist İşçi Partisi yüzde yirmi sekiz buçuk oy aldı. Yüzde birlik bir gelirle gerileme aslında yaşadılar. Çok önemli bir gerileme değil. E, ama birçok önemli belediyeyi kaybettiler. Ee, belki de seçimin en e, dramatik ve ilgi çeken, dikkat çeken sonucu e, aşırı sağ Vox partisinin oylarını iki katından fazla arttırarak %7'nin üzerine çıkması. Geçen seçimlerde %3 oy e, kazanmıştı. Evet, İspanyol e, Halk Partisi bu yerel seçimlerde sosyalistlerin elinde olan 10 özel yönetimden 6'sını kazanmış oldu. Alf, Alberto Fugio herhalde böyle okunur. Ee, Halk Partisi Başkanı. Partisinin yerel seçimlerden açık bir zaferle çıktığını savundu. Önümüzdeki dönemde İspanya'da başlatacağımız yeni bir siyasi döngünün de ilk adımı atılmıştır ee, yorumunu yapmış. Oyunu en yüksek olay o e, olayda, e, oranda arttıran Vox Partisi'nin lideri e, sosyalizm, komünizm ve onların ayrılıkçı ve terörist ortaklarına alternatif bir inşa etmek için Vox'un kesinlikle gerekli olduğu kanısı artık iyice pekişmiştir gibisinden bir açıklama yaptı. Evet. Evet, e, 2020 Ocak ayında e, Podemos ve Sosyalist Hareket arasında bir koalisyon kurulmuştu. Aslında özellikle ekonomi konusunda bu koalisyon e, gayet de iyi işler yapmıştı. E, ama yapılan e, yorumlara göre e, özellikle e, Sosyalist Parti'nin ayrılıkçı bu işte mesela BASK'taki ayrılıkçılarla ve başka ayrılıkçı gruplarla işbirliğine gitmesi oy kaybetmesinde önemli bir etken oldu öte yandan Sosyalist Partisi genel başkanı ve İspanya başbakanı Pedro Sanchez partisinin bölgesel seçimlerde aldığı yenilginin ardından, Temmuz ayında erken genel seçime gidileceğini açıkladı. Seçim normal şartlarda zaten bu yılın Aralık ayında gerçekleştirecekti. Ee, bir anlamda ön aldı Pedro Sanchez. Hatta bu kararından e, kendi partisinin bile bazı yetkilerin haberdar olmadığı belirtiliyor. Televizyonda hemen bir konuşma yaptı ve ee, Kral e, İspanyol Kral e, Felipe'ye 23 Temmuz pazar günü yapılması hedefiyle parlamentoyu feshetme ve genel seçim çağrısı yapma kararını bildirdiğini açıkladı Bakanlar kurulu zaten e, e, hemen toplanıyor e, ve meclisi e, feshetme kararını alması bekleniyor en Tabii sonuçları kabul ediyorum ve buna bir cevap verme gereği olduğuna inanıyorum dedi Sanchez ve en iyisi ülkenin siyasi gidişatını belirlemek için İspanyolların söz almasıdır ifadelerini kullandı. Tabii genel olarak hem Avrupa'da hem dünyada bir muhafazakar atılım olduğunu söylemek lazım. Ee, Yunanistan'da bunun örneğini görüyoruz. Türkiye'de e, son seçimlerde genel ne yazık ki bunun örneğini e, gördük. Macaristan aynı şekilde. E, şimdi İspanya, e, gerçi İspanyadaki durum e, sosyalistlerin az oy kaybetmesi ama sağ ve özellikle aşırı sağın hissedilir şekilde oy e, kazanması gibi. E, Ayrıca e, e, dehşet verici yanları olan bir durum. E, Almanya'da da benzer bir süreç yaşanıyor aslında. E, bir Jacques Delors enstitüsü tarafından bir rapor yayınlandı ve e, bir yıl öncesine kadar mesela Almanya için alternatif e, partisi aşırı sağ o, oylarını %9'dan %17'ye kadar çıkarmış görünüyor e, kamuoyu yoklamaları en azından böyle. Öte yandan yeşillerde büyük bir düşüş var. Yüzde 23 gibi kendi tarihleri açısından e, çok önemli bir oy elde etmişlerdi. E, şu anda yüzde %14 14'e gerilemiş durumdalar. Aynı şekilde sosyal demokratların oyları da yüzde 19'da kalmış durumda. Yani dolayısıyla dünya bir e, merkez sağ ve hatta aşırı sağ eee tasallutu altında e, sol, sosyalist, sosyal demokrat güçlerin bunun üzerinde e, durmaları e, ve yeni politikalar, yeni söylemler e, geliştirmeleri gerekiyor. Bu sağ eee çekişin nedenlerini e, e, son derece acımasız bir eleştiri süreçlerinden de geçerek çok iyi ayrıntılı tahlil etmek gerekiyor. Öte yandan Avrupa Birliği'nde gene Macaristan'la ilgili olarak daha önce görülmeyen şeyler görülmeye başladı. Avrupa Parlamentosu Macaristan'ın 2024'te dönem başkası olmasını, dönem başkanı olmasını istemiyor. 1 Haziran günü Avrupa Parlamentosu'nda bir taslak karar gündeme gelecek ve oylanacak ve e, AB'nin dönem başkası ol, başkanı olması Macaristan'ın e, oylanacak. Bu daha önce eşi benzeri görülmemiş bir gelişme. E, bildiğiniz gibi her 6 ayda bir Macaristan, ya yani her 6 ayda bir bir ülke AB dönem başkanı oluyor. E, mesela e, Temmuz ayında şimdi İsveç'ten İspanya alacak dönem başkanlığını e, Bu arada tabi. İspanya'da 20 Temmuz'a erken seçim olması e, bu konuda da e, bir belirsizlik yaratmış durumda. Dönem başkanları ne yapıyorlar? E, e, farklı konulu Avrupa Konsey toplantıları işte tarımdan da dış ilişkilere kadar. Ee, konuyla ilgili bakanların e, katıldığı sürekli konsey toplantıları oluyor. Bir kere dönem başkanları bu konsey toplantılarına başkanlık e, ediyorlar. Ee, yeni bir takım düzenlemeler, kurallar e, e, hatta yasalar yazılması gerektiğinde e, öncelikle bu dönem başkanı olan ülke bürokratları tarafından ele alınıyor. Dönem başkanlarının ee, bütün AB üyelerine karşı ve bütün politikalarda tarafsız olması e, ve e, koordinasyonu, işbirliğini sağlaması e, e, bekleniyor. Macaristan'ın bunu yapamayacağı düşünüyor. Çünkü birçok konuda çok keskin şekilde taraf e, gir olmuş durumda. Şimdi bu oylanacak e, karar taslanda neler var? Bir bakalım Ş şunlar yazıyormuş mesela. Parlamento Macaristan'ın AB hukukuna ve AB anlaşmasının ikinci maddesinde yer alan değerlerle işbirliği ilkesine riayet etmemesi nedeniyle 2024'te dönem başkanı, başkanlığını layıkıyla yerine getirebileceğinden kuşku duymaktadır deniyor. Parlamento konseyden bir an önce uygun bir çözüm bulmasını talep etmekte ve eğer çözüm bulunamazsa parlamento'nun gerekli e, önlemleri alacağı hatırlatılmaktadır deniyor. E, konsey, e, daha kasıt AB konseyi, e, yani hükümet başkanlarının, başbakanlarının temsil edildiği daha e, hükümetler arası bir kurum ve genelde birçok konuda da son karar alıcı merci konumunda. Taslağı hazırlayanlar arasında bulunan parlamentodaki sol gruptan İsveçli milletvekili Malin Björk bir basın açıklaması yapmış. Şunları söylemiş. Macaristan hukukun üstünlüğü için samimi önlemler almazsa AB dönem başkanlığını devralmasını devralması uygun olmayacaktır. Konsey bu konuda açık bir mesaj vermezse biz Avrupa parlamentosu olarak harekete geçeceğiz bunu birkaç farklı şekilde yapabiliriz. Ee, kurumlar arası yasama müzakerelerini askıya, askıya alarak, Macar bakanlarını e, komisyon toplantılarına davet etmeyerek e, bunu yapabiliriz diye konuşmuş. Ee, Macaristan'ın dönem başkanlığı sırası e, 2024 Temmuz'unda gelecek. Hatta onun öncesinde ya da sonrasında da sanırım Polonya var. Yani Avrupa'nın merkez sağ liberal ve sol gruplar için tam bir kabus. Ayrıca hatırlayacağınız gibi Viktor Orban'ın hükümeti aleyhine yıllardır yedinci madde kapsamında Avrupa Birliği bir soruşturma yürütüyor Macaristan aleyhine. Hukukun üstünlüğü ve demokratik gerileme endişeleri nedeniyle AB fonlarının askıya alındığı ilk ve tek ülkede tabi Macaristan. Macaristan'ın yedinci madde prosedürü sürecinde ...etkili bir e, rol oynayanların e, başında gelen e, bir Fransız milletvekili var, e, Del Bosco. E, o da demiş ki, e, tarihimizde ilk kez 7. madde uyarınca hakkında inceleme yapılan bir ülke... ...konsey başkanlığını devralacak. Macaristan için işlevsel bir demokrasi tanımı yapamayacağımız için... ...konsey başkanlığı yapabileceği ve AB değerlerine sadık kalacağı konusunda ciddi endişelerimiz var diye konuşmuş. Tabii Macaristan e, bu girişime karşı hemen bir tepki verdi. Adalet Bakanı Cüdet Varga e, 25 Mayıs'ta e, Avrupa Parlamentosuna tepki gösterdi ve parlamentonun buna yetkisinin olmadığını, böyle bir fırsatın Macaristan'dan alınmasına izin kesinlikle izin vermeyeceklerini yazdı. Ee, Macaristan AB içinde tabi sık sık veto etkisini kullanıyor. AB'ye karşı hasmane bir dil de kullanıyor zaman zaman. Brüksel karşıtlığıyla seçmen tabanını da e, e, sağlamlaştırıyor. E, benzer bir süreci tabi Türkiye'de de gördük, görüyoruz. E, birkaç örneği hatırlayacak olursak mesela 2020'de AB'nin Bütçe görüşmelerini sekteye uğratmakla tehdit etmişti Orban Başbakanlığı'ndaki Macaristan. Rusya'ya karşı alınacak yaptırımları sulandırdı veya tümden veto etti. Çin ve İsrail'in eleştirildiği metinleri yumuşattı ve AB'nin çeşitli metinlerinde toplumsal cinsiyet kalıplarının sözcüklerinin kullanılmasını engelledi. Ayrıca Macaristan diğer üye ülkeler ve AB kurumları tarafından zaman zaman şantaj yapmakla da suçlanıyor. İşte şunu kaldırmazsanız bunu veto ederim. Şunu yapmazsanız bunu veto ederim. Açıklamalarında bulunuyor. Geçen hafta Alman Savunma Bakanı Boris Pistorius bir açıklama yaptı. Ukrayna'ya gönderilecek 500 milyon avroluk yardımı gene Macaristan engellemişti. Beni Macarlar derin bir hayal kırıklığına e, ve öfkeye sevk ettiler açıklaması yapmıştı. AB dönem başkanı birliğin gündemini belirliyor ve yasama sürecini yönlendirip takip ediyor. Tabi e, Bu nedenle Macaristan'ın... E, e, dönem başkanlığı şimdiden bazıları için bir kabus. Ee, tabii dönem başkanı ayrıca birliğin en üst e, kademelerindeki kişilerin e, seçiminde de e, çok önemli olmasa da bir ayrı bir etkisi oluyor. Tabii komisyon başkanı da bulunuyor bunlar arasında. E, Brüksel kulislerine göre Macaristan'ın AB fonlarından Yararlanması engellenirken bu fonlardan yararlanması e, engellenirken e, komisyon e, yeni komisyon başkanının seçiminde e, şimdiki başkan Ursula Van Der e, zor günler bekleyebilir. Zira Macaristan e, Van Der e, e, engel çıkaracaktır. E, kulisleri var açıkçası. Bütün bunları göreceğiz. Parlamentonun alacağı karar tabii önemli eğer bu karar geçerse ama bunun bağlayıcı bir tarafı yok açıkçası. Ve eğer bu durum gerçekleşirse yani Macaristan AB, Macaristan'ı bir şekilde AB dönem başkanı ertelenirse e, yapması engellenirse bu da e, AB tarihinde bir ilk olacak ama ben e, bu kadar radikal bir kararın alınabileceğini pek sanmıyorum. En fazla bir iki dönem e, erteleme olur. E, bu da sadece e, bir mesaj niteliğinde bir hareket olur onun dışında çok fazla bir etkisinin olacağını da sanmıyorum. Evet bugün de Avrupa Günlüğü programını burada bitiriyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.